İsmail Çevik, eşim eski sevgilisine kaçtı diyerek katılmıştı önceki gün Esra Erol'a. Bugünkü programda karşı karşıya gelen karı koca arasında sesler yine yükseldi. Programa şiddet iddiaları damga vurdu.
Eşime gideceğim.
Hangi eşini?
Yasin'e gideceğim.
O senin eşin mi?
Evet.
Değil.
Evet.
Değil.
Evet.
Hayır.
Evet.
Desem ki Serpil, bu karşındaki insan daha önce başka kadınlara şiddet uygulamış bir adam olduğunu ispatlasam, göstersem, inanır mısın bana?
Evet. İnanmam çünkü hepsi yalan.
Birden fazla kadın bu adamdan kurtulabilmek için polisin kapısında yatmışlar.
Yalan. İnanmıyorum.
Söylentilere inanmak istemedi, olan biteni görmezden geldi. Eski eşin açıklamaları stüdyoyu birbirine kattı. Yasak ilişki deşifre oldu.
Eski eşiniz telefon attığınızda evliliğiniz boyunca Yasin Bey'den fiziksel şiddet görüyor muydunuz?
İhtiyacım yok benim. Benim sadece anlatmak... E peki emniyette ne yapıldı bana?
Sopalamaya kalktı beni.
Bak, bana bak. Şşt. Eline, koluna, diline sahip ol.
Ne küfür etmiş onu bir söylerseniz.
Karşınızda sizin kahveden arkadaşınız oturmuyor.
Esra Erol'da bu kez söz sırası Yasin'in eski eşindeydi.
Beni sokağa attılar.
Hı hı.
Ondan dolayı gittim.
Ee, siz ayrıldığınızda hem şiddete hem ihanete e, uğramıştınız.
Aynen, aynen.
O kişiyle ilişkisi sonra devam etti mi?
Evet de, evet.
O kişiyle ilişkisinin neden bittiğini biliyor musunuz?
Onu bilmiyorum.
Ben onunla ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, Yasin hayatında olan kişi yaşamış olduğu şiddet ve sonrasında ayrılıkla ilgili tehditlerden dolayı defalarca otuz kez savcılığa gidiyor. Koruma kararları aldırıyor, isminin değiştirilmesini talep ediyor. Siz kadına şiddete karşı dün bir tavır sergilerken aslında hayatınızdaki kadınları da şiddet uygulayan bir adam olduğunuz ortaya çıktı. Hatta sizinkilerin hepsi jandarma ve karakolda sonlanmış. Üç yıldır çocuğunuzu niye görmüyorsunuz ve neden nafakanızı ödemiyorsunuz?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Biz e, kendisiyle zaten anlaşmalı olarak boşanmıştık. Yüzü burada. Boşanma esnasına e, adliyeye geldiğinde sevgilisiyle beraber gelen bir şahıs bu.
Hı hı. Sizi bağlamaz ki, siz seversiniz böyle şeyleri.
İddialar sadece bununla sınırlı değildi. Ortada birçok şiddet mağduru da vardı.
Senin arkandan önceden bana dedi ki hep böyle boğazını sıkar sıkar kaldırı kaldırı duvarlara vururdum dedi.
Yalan.
Affedersin.
Onun, onun için dedi
Yalan.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
kaçtı gitti dedi.
Seda
Ya
Aradan beş sene geçmiş.
bir saniye.
beş sene boyunca aklın neredeydi kızım?
Esra Hanım ya böyle gereksiz insanları çıkartıyorsunuz, benim
Serpil, vallahi gereksiz
He?
zamanım kapanıyor.
mereksiz.
Ben buraya
Yasin Bey,
Aradan beş sene geçmiş.
boşanmaya geldim Esra Hanım.
Boşanalı beş senemiz...
hanımefendi uzlaşırsanız e, tek celsede boşanırsınız.
Anlaşmalı boşanacağım Esra Hanım ben.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Anlaş.
Ee, çoğu, seyircilerimiz çoğu zaman bunu yazmaz ama çoğunun mesajı şu. İsmail boşandığı gün iki rekat şükür namazı kılsın diyor herkes.
Tabii ya, ne demezsin, alkışlayın, alkışlayın,
Vallahi bak.
Aynen kılsın kılsın.
alkışlayın. Çünkü yapılanlar ortaya çıktığı halde doğruyu konuşmuyor millet ya, konuşmuyor.
Ben de, ben de kılacağım. Ben de o iki rekat namazı kılacağım. Ben bu kızı bu adamdan...